Selam arkadaşlar, merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün hep birlikte e, geçen seneden çektiğim vlogu paylaşıyorum. Neden bugün derseniz anca editledim, anca hoşuma gitti. Şu anki halini çok sevdim. Böyle chill, sakin, tam bir kış, ilkbahar e, erasını anlatan bir vlog izleyeceksiniz hayatımdan kesitler. Arkaya da çok güzel müzik koydum. Allah ne verdiyse izleyin. Umarım beğenirsiniz. E, girişini çekmemişim. Böyle şak diye de atmak istemedim çünkü karla <laughs> başlıyor. Ee, öyle umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Aslında başka bir video daha gelecekti ama gelmedi şu an. Neyse beni affedin. Halledeceğim ama. Halledeceğim. Tamam, halledeceğim. Ee, mikrofon falan aldım bakın. Bilgili bir YouTuber olmaya karar verdim. <laughs> O şekilde. Sizi öpüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi seyirler. Ben İzmirli olduğum için çok kar görmedim. Ve kar bu şekilde yağan bir kar görmek bence dünyanın en güzel şeylerinden biri. Ya tabii ki de her gün bunu gören için değildir eminim, bir noktada çok sarsıcı oluyordur ama bu müthiş bir şey. Şu an çok mutluyum. Şimdi arkadaşlarım uyuduğu için <laughs> ben tek başıma bir kardan adam yapacağım. Kardan birey yapacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle biraz kar toplayalım. <laughs> Saat iki buçuk falan bu arada. Ama yok yani ben bu şekilde uyuyamam. Ya bunun burada böyle yağdığını bilerek uyuyamam. Ya buna bakar mısın arkadaşlar? Çıldıracağım. Dünyanın en güzel şeyi değilse ne bilmiyorum ama kendimi böyle çok Periwinkle gibi hissediyorum. Çok top olmuyor bu ama yapamadım top olma işini.
Bir de YouTube'a.
Bir de YouTube'a çekelim sana. Selam. Kahve içmeye geldik.
Bu arada kahvemi göstereyim.
<laughs> Kahve içmeye gelmedik bu arada. Ders çalışmaya geldik.
Ders çalışmaya geldik ama kahve içiyoruz.
Kahve içiyoruz şu an. Çünkü tahmin ettiğimize göre en geç iki gibi burada olacaktık. En geç.
on birde kalktık.
Saat üç. Evet. on birde yola çıkacaktık işte. Biz on birde uyandık. Neyse.
Ama beşte yattım.
Sen niye beşte yattın ki zaten?
Kanka aşağıdan anca birde indim. E, üç dört saat.
Tamam bu hala şeyi <laughs> geçerli kılmıyor.
Hatta ikide falan indim. E, çocukla Ömer'le konuştum ettim.
Geçerli kılmıyor. Tamam.
E, bir dizi izledik bir bölüm.
Hmm.
İki saat zaten dizi.
Doğru da
Doğru bir tercih miydi o gün için?
Ha evet.
Ama uyumak istemiyordu o trende uyuyacağı için.
Ha. Peki o uyumak istemiyor <laughs> diye senin uyumamazlık yapma.
Çocuk oradan İstanbul'a geliyor. Bir zahmet onunla beraber durayım yani.
Yani tamam. Peki. Ben bir şey demiyorum.
Benim fedakarlık. Ben bu arada çikolata yiyorum. Merak etme yemiyorum.
Ha, ben de yiyeceğim.
Kahveli güzel
Ben yanlışlıkla e, ezdim.
Kırdım. Al kırdın kırdın.
Hatta a, oyuncaklarımızı bir daha gösterebilir miyiz? Bakın böyle oyuncak yaptık. Aldık.
Aldık yaptık.
Yani yaptık.
Diğer aldıklarımızı gösterelim mi?
Ha. A, hmm. Ben bir tek üreli krem aldım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür illa.
Ben de aynısını aldım.
Aynen o da aynısı.
Allah. İntihar etti.
Bak eli falan da arkasında. Bilen bir birey.
Zahmet.
<laughs> Bu da ben bu arada.
Neşeli evet.
Şöyle.
Tam evet bu arada.
Tamam. Şöyle yapsam güzel konu.
Ben bu arada bir kahve daha içeceğim. <laughs> Bu bitecek hemen.
Yavaş iç yavaş. Benim şey. Yavaş iç.
Yavaş aç. Sen vardır.
He? Vardır bence ama. Ee... <laughs>
Ama sürpriz
Şifresi?
yok mudur? Oturum açma.
Oturum açmak olabilir. Biz kapatıyoruz arkadaşlar.
Bu çok güzel oldu. Bak.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Tipimi düzelteyim önce ya. Fanların karşısına böyle çıkmak olmaz.
Bunu atabilirim belki.
Hı.
Bugün ım, bahçeye geldik. İzmir'deyiz.
İzmir'de değiliz. <laughs> İzmir'in bayağı bir dışındayız.
Yok, İzmir'deyiz.
Diyoruz.
He he evet. Ee, hmm.
<laughs>
Başka da maç izliyoruz. Ziraat. Ziraat e, Galatasaray izliyoruz. <laughs> Fenerbahçe diyecektim. Allah söyletmiştir inşallah seneye için ya Rabbim. Ee, Ziraat var ya, Galatasaray'ın içinden geçiyor. <laughs> Hiç üzülmedim bu arada. Hiç üzülmedim. Eğer Fener birazcık daha saçma sapan <laughs> oynamasaydı. Ee, biz burada alabilirdik.
Biz burada olabilirdik. Ah, orada ben olmalıydım be.
Ve güzel bir şekilde. Ya şöyle ben e, Fener'in, yani şöyle Galatasaray'la Ziraat'ı izlemektense Fener'in Galatasaray Ziraat'e yenilmesini tercih ederdim. Hani öyle bir maç izlemek.
Aynen, anladım.
Yani Fener'in Ziraat'te kötü oynamasını tercih ederdim. Galatasaray'da oynamasındansa. Ama ne bileyim, bizimkilerin de boşuna mı geldi? Bu sene kazanaları mı yoktu? Artık bilmiyorum.
Kötüydük işte ya. <laughs> Vallahi kabul etmek lazım yani.
Aşk olduğu biri olunca insan içinde <laughs> yapamıyor.
Hmm.
Ee, öyle. Sonra bakalım seneye ne olacak. Bugün bayağı eğlenceliydi ya.
Çok güzel bir gündü ya.
Çok güzel bir gündü gerçekten. TikTok falan çektik bayağı. Çok komikti.
Atacağız onu da hesabımıza görebilirsiniz arkadaşlar.
Atacağız. Aynen. Ee, yarın maça gideceğiz. Fener Arkas maçı var İzmir'de. Ona gideceğiz. Bakalım ya. Heyecanlıyım. Ee, öyle. Teşekkür ederiz. Buna dahil olduğunuz için.
Merhaba arkadaşlar. Buse bu videoyu başlatmamış olabilir. O yüzden bu videoyu ben başlatıyorum. Ee, bu video ne olacak bilmiyorum işte. Başlıkta ne yazıyorsa o. Öyleli. Buse de burada. Pardon. Buse de burada. Işığa ne oldu böyle? İğrenç oldu.
Nereye gidelim, ne yapalım? Maç içebiliriz.
Tamam.
Örgü örebiliriz.
Evet.
Hmm.
Böyleli.
Tamam.
Ya ne güzel.